Din deyince aklınıza sadece Kur'an gelecek. Kur'an'ın dışındaki din adına aklımıza gelen şeyler nedir? Din değildir. Onlar insanların yorumlarıdır. Allah bizi kitaptan, vahiyden hesaba çekecek. İnsanların yorumlarından değil. Gerek Yahudiliğin, gerek Hristiyanlığın bozulma sürecine bakın. Bizzat kendi mensupları tarafından Allah'ın dini bozulmuş. Hatta Allah'ın helal kıldığı birçok şeyler insanlar eliyle haram yapılmış. Üstelik bunu Allah adına yapmışlar. Allah bunu böyle emretmiş, dinimiz bunu böyle emrediyor diyerek. Oysa ki vahiy okuduğumuz zaman وَمَنْ اَظْلَمُ مِمَّنْ اِفْتَرَى عَلَى اللّٰهِ الْكَذِبَ diye bu manada çok ayetler var. Nedir anlamı? Allah'a yalan iftirada bulunan bulunanlardan daha zalim kim vardır acaba? Allah'a iftira atıyorlar. Bu iftiralar dışarıdan değil, içeriden. Ve bugün vahyin dışında, Kur'an'ın dışında sayısını bilemeyeceğimiz kadar insan mahsulü diyebileceğimiz din kitapları oluşmuş. Ve insanlar ne yazık ki insanların çoğu dinlerini Allah'ın kitabından değil, insanların yorumlarından öğreniyorlar. O kitaplar dinleştirilmiş. Allah'ın kitabı arkaya atılıyor, insanların kitapları öne çıkarılıyor ve kutsanıyor. Ve bir müddet sonra insanların bu yorumları ne hale geliyor? İnsanların sırtında din adına bir yük. Evet, yük. Din için içinden çıkılmaz hale geliyor. Bugün biz bunu yaşıyoruz.